Esin Akan Tarifleri YouTube kanalımdan ve mutfağımdan hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Bu kurabiye tarifi bambaşka arkadaşlar. Yiyenlerin tarif soracağı gerçekten çok lezzetli ve çok pratik bir kurabiye tarifiyle geldim. Bugün sizlerle birlikte tiramisu kurabiye hazırlayacağız. Buyurun hiç vakit kaybetmeden bu güzel tarifin hemen yapılış detaylarına geçiyorum. Uygun bir yoğurma kabının içerisine 100 gram oda ısısında yumuşamış tereyağı veya margarin de kullanabilirsiniz. 1 adet yumurta, 1 çay bardağı esmer şeker, esmer şeker yoksa normal toz şeker de kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı mısır nişastası, 2 tatlı kaşığı granül kahveyi yine 2 tatlı kaşığı sıcak su ile açarak onu da karışıma ilave ediyorum. 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozunu da ilave ettikten sonra malzemelerin tamamını spatula ile karıştırmaya başlıyorum. Tarifte kullanmış olduğum malzemelerin tamamını her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Detaylı bir şekilde oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırdıktan sonra yavaş yavaş un ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Unu lütfen yavaş ve kontrollü ekleyelim. Kıvamına göre azar azar un ilave ederek ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Toplamda 2,5 su bardağına yakın un yeterli olacaktır. Hamurumu yoğurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu arada küçük bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Sizler de kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak birbirinden güzel tarifleri gönül rahatlığıyla yapıp deneyebilirsiniz. Kanalıma destek amaçlı yorumlarınızı ve beğenilerinizi de esirgemeyin lütfen. Evet, hamurumuz neredeyse hazır. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyorum. Bu arada biz hamurumuzu şekillendirirken fırınımızı da 180 derecede önceden ısıtarak ayarlamayı unutmayalım. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alarak elimle yuvarlıyorum ve yağlı kağıt serili fırın tepsisine diziyorum. Bu arada beni hangi şehirden ya da ülkeden izliyorsanız yorumlar kısmına belirtirseniz okumaktan mutluluk duyarım. Tarif ile ilgili sorularınızı ya da görüşlerinizi, kanalımda görmek istediğiniz tarifleri yine yorumlar kısmına yazarsanız hepinize tek tek dönüş sağlamaya çalışacağım. Şimdiden hepinize o kıymetli destekleriniz, yorumlarınız ve güzel beğenileriniz için teşekkür ederim.
Hamurun tamamını aynı şekilde hazırladıktan sonra önceden de belirtmiş olduğum gibi önceden ısıtılmış 180 derece fırında tam 10 dakika pişmeye bırakalım. Bu arada kurabiyelerimiz fırında pişerken biz de üzerinin sosu için uygun bir kabın içerisine 200 gram labne peyniri ve üzerine 100 mililitre sıvı krema, 4 yemek kaşığı pudra şekerini bir kaba alıyorum. Pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar karıştırıyorum. Bu tarif her şeyiyle orijinal tiramisu'nun kurabiyeye dönüşmüş hali arkadaşlar. Sizler de bu tarifi mutlaka deneyin. Yiyenler, tadanlar tarif soracaklar. Sizler de eminim çok beğenerek tüketeceksiniz. Evet, kurabiyemizin sosu hazır. Kullanmak üzere buzdolabına kaldırıyorum. Tam 10 dakika sonra kurabiyelerimi fırından aldım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde gözüküyorlar. Üzerleri hafif çatlamış durumda. Kurabiyelerimiz tam pişmediler. Üzerlerine bir bardak yardımıyla hafifçe bastırarak yassılaştırıyorum. Ve bu işlemden sonra kurabiyelerimi tekrar 180 derece fırınıma gönderip onları 5 dakika daha pişireceğim. İçinin pişmeyen kısımları da bu 5 dakika içerisinde pişmiş olacak arkadaşlar. Kahve severlerin mutlaka denemesi gereken bir kurabiye tarifi. Benden size tavsiye, kesinlikle deneyin ve bu kurabiyeyi tadın. Bir bardak çayın, kahvenin veya sütün yanına gerçekten çok yakışan bir kurabiye tarifi. Evet, kurabiyelerimiz şahane gözüküyorlar. Şöyle sizlere detaylı bir şekilde tekrar göstereyim. Alt kısımları hafifçe pembeleşene kadar pişirmek yeterlidir. Şimdi bu kurabiyelerimi ılımaya bırakıyorum. Ilıdıktan veya vaktiniz varsa tamamen soğuduktan sonra kurabiyeleri servis tabağına aktararak üzeri için hazırlamış olduğumuz kremayı sürelim. Kanalımda birbirinden lezzetli, birbirinden değişik kurabiye, pasta, börek, poğaça tarifleri bulabilirsiniz. Bu arada kanalıma da bir göz atmayı unutmayın lütfen. Kurabiyelerim hazır olana kadar buzdolabında bekletmiş olduğum sosumu aldım. Kurabiyelerin üzerine birer kaşık koyarak bu şekilde dağıtıyorum. Gerçekten şimdiye kadar yapıp yemiş olduğum kurabiye tarifleri arasında en iyilerinden diyebilirim bu kurabiye için. Orijinal tiramisu lezzetinde nefis kurabiyeler hazırlıyoruz. Evet, son olarak üzerlerine kakao serperek kurabiyelerimi hazır hale getiriyorum. Burada yine kakao yerine üzerlerine kahve serperek de servis edebilirsiniz. Hemen sizler için kurabiyenin iç dokusunu yakından detaylı bir şekilde gösteriyor olacağım.
Videomun sonuna doğru yaklaşırken umarım tarifimi buraya kadar izlemiş ve keyif almışsınızdır. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Yapıp deneyecek olanların yorumlarını mutlaka bekliyorum. Dış kısmı gevrek, içerisi nemli, şahane bir kurabiye tarifi oldu. Yapıp deneyenlere afiyet olsun. Güzel tariflerde görüşebilmek dileğiyle inşallah. Afiyetle kalın, hoşça kalın.